Şu ulu dergahta elhamdülillah şu ışık yanmaya devam edecek ya, bu hepimizin umudu. Niye? Sultanımız Mehmet Pehlivanlı Hazretleri'nin <clears throat> göz bebeği hizmetti elhamdülillah. Bize yıllarca anlattığı, yıllarca aşıladığı. Hani ben çok fazla bir yanında seyisliğim yok da özür dileyerek söyleyeyim. Anladığım kadarıyla o kısa zamanda onun göz bebeği hizmetti. O hizmet kapısı da açık. Elhamdülillah. Yese kapılmanın hiçbir manası yok. Şu anda yese kapılacak zaman da değil. Önümüzde bir fırsat var. Elimizde kınından çıkmış bir kılıç var. Yaşımızın, ömrümüzün baharındayız. Çoğumuz bak ne güzel 30'lu 40'lı yaşlardayız. Olmayanların da gönülleri o yaşta inşallah. Bu hizmet yolunda önümüz açık. Bu yol hani mesela Şah-ı Nakşibendi Hazretleri öyle sultanlar için sohbet ile kaim diye buyurdu. İşte bizim gibi o sultanlara kavuşmuş, işte onlara hizmet etme fırsatını elinde bulunduran kimseler için de bu yol hizmet ile kaim. O varsa işin içerisinde Allah-u Teala bir sürü güzellikler lütfediyor. Yani hani hizmet <clears throat> bir sürü çeşit çeşit. Şimdi o yol ayrımı, oradan sapmayalım da. İşte hizmet deyince ne geliyorsa aklına, gönlüne, sen orasından tuttuktan sonra Allah-u Teala yani ne güzellikler lütfediyor. İşte o sultana kavuştuktan sonraki zaman içerisinde de hep burayı böyle üstüne basa basa tekrar etti yani. Azizim, yolumuzun büyük sultanları hep öyle söylüyorlar. Biz ne bulduysak hizmet ile bulduk evladım. Benim kulağımda, gönlümde döner döner bu sözü döner yani. Hep söylediğim gibi hizmet deyince biz <clears throat> şöyle bir zarfın içine parayı tıka basa dolduralım, ondan sonra da götürelim, verelim. O zaman hizmet etmiş oluyor. Öyle değil. Bu hizmet işi gönlümüze hizmet etme işi. Bediüzzaman Hazretleri öyle söylüyormuş. Sokağın içerisinde bir sürü ev. Herkes diyor kapısının önünü süpürse o sokak nasıl olur? O manada gönlümüzü düzene koyma işi. Biz de tek başımıza bu gönlümüzü düzene koyma işini hani beceremiyor ya, mesela bir şeye niyet ediyor tek başımıza olduğumuzda. 2-3 gün sürüyor, ondan sonra başa sarıyor. Bir daha aradan bir hafta geçtikten sonra bir daha niyet ediyor. Şöyle olacağım, böyle olacağım. Yine 2-3 gün sürsün hadi. Bir daha başa sarıyor. Aynı akıntıya karşı yüzmeye çalışan biri gibi yani. O madem gönlümüzü düzene koyma işini kendimiz beceremiyor ya, oraya niyet edeceğiz. Bak hizmetin en alası ora.
Ben gönlümü düzene koymaya niyet ettim ya Rabbi. İşte şöyle güzel bir toplulukla da lütfettin, tanıştık. İşte buradaki kardeşler nasıl işte iyi insanlar. Ben de bunlar gibi olmak istiyorum ya Rabbi. Buraya bunu yer edeceğiz. Bu niyeti koyacağız, oraya hizmet edeceğiz. İşte o niyeti besleyeceğiz yani. Allah-u Teala lütfettiği nimeti kulunun üzerinde görmeyi murad ediyor. Değil mi? Nimet <clears throat> ne lütfetmiş? Yani şöyle bir yol, böyle bir sultan, böyle bir hakkın kapısı. Bizim nimetimiz de bunlar. Elhamdülillah. İşte bu yolun hani senin üzerine vermiş olduğu nimet ya, senin üstünde göreceği güzelliği de hizmetin. İşte sen şöyle bir yolda gönlünü düzene koymaya niyet etmişken hizmet etmiyorsan o da sana bir vicdan azabı verir. Nasıl ki variyetin içerisinde 74 model Renault'a binince rahat edemezsen, şöyle bir yoldayken de hizmetsiz kalınca öyle rahat ettirmezler adamı yani diye düşünüyorum. Rabbim hizmetimizi daim eylesin inşallah. Ayağımızı sabit kılsın.